Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Talya, Talya'cığım yola çıkma ama dikkat et. Dön oradan. Tamam, dön geriye şimdi. Bana doğru gel. Talya şu anda skuterla, evet şöyle skuter keyfisi yapmaya çalışıyor. Çok güzel sürüyorsun Talya. Tebrik ederim seni. Çok güzel sürüyorsun. Kim sana öğretti bunu Talya? Sana kim öğretti skuter sürmeyi? Oo, hareketlere bak. Neler yapıyor öyle? <laughs> Neler yapıyorsun sen böyle? Kendin mi yaptın? Yap bakayım bir daha.
Telefon istiyor.
Ne istiyorsun?
Telefon.
Jelibon istiyorsun. Tamam gel, takip et beni. Beni takip et. Evet, dondurma şeyine doğru git bakayım. Dondurma dolabına doğru. Tamam. Orada bekliyorsun beni. Gel. Bana doğru gel. Seni göremiyorum Talya. Tamam o zaman. Al bakalım sana jelibon. Al bakalım jelibon. Al bakalım ama dur düşürme, tamam mı? Dikkat et. Bir tanesini al, bir tanesini. Tamam. Tamam. Sen çok mu sevdin jelibonu? Geç bakalım şöyle. Scooter sürmeye devam ediyoruz. Vallahi çok güzel sürüyorsun Talya Neva. Ne yaptın? Park mı ettin scooter'ı? Hadi scooter'ını sürmeye devam et bakayım. Parka doğru sür bakalım scooter'ını. Biraz da parkta eğlenelim, oradan eve geçelim, tamam mı? Hadi bakalım ama dikkat et bak sağına soluna araba gelebilir. Tamam, çok güzel sürüyorsun Talya Neva. Sen, sen bayağı öğrenmişsin bunu efendim kızım.
Bunu böyle aşağıya sonra böyle söylüyorsun bak.
Nasıl sürüyorsun? Sür bakayım. Ee, indin aşağı. Tamam. Ama sen çok güzel sürüyorsun. Bakayım nasıl sürecek bakalım. Bakalım kim daha hızlı. Aa, Talya.
Baba sen bunu tutar mısın?
Ben mi tutacağım onu? Sen ne yapacaksın peki?
Bunu söylemek istemiyorum.
Ne yapmak? Aa, koşuyor musun? <laughs> Tamam. E, skuterını ne yapacağız peki? Skuterını ne yapacağız? Parkta süreceksin. Tamam, o zaman biz parka doğru gidelim bakalım, olur mu? Talya dikkatli koş. Ayağın takılmasın, dikkat et. Salıncağa binecek misin? Koş bakalım hadi. Kendin binebilecek misin? Aferin sana. Sen kendi kendine binebiliyorsun. Dur bakayım ben seni sallayayım biraz. Hop. Pala. Evet, Talya şu anda salıncağa biniyor. Evet bak kardeş. Evet kardeş de sallanıyor, gördün mü? Evet kardeş de sallanıyor. Evet. Hadi bakalım. Talya Neva'yı uçuralım biraz. Sen sevdin mi salıncağı? Nasıl, çok güzel değil mi salıncak? En büyük mü sallayayım? En büyük sallayayım. Tamam, en büyük sallıyorum. Hoppa.
En büyük sallıyorum Talya'yı şu anda. Çok güzel. Evet. Tamam, güzel mi böyle? Böyle iyi mi? Aa, kedi gitti. Kedi kaçtı Talya. <laughs> Kedi altımızdan kaçtı, gördün mü? Hop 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 hop. Evet. Talya Neva. Sen bıkmadın mı salıncaktan daha? Çok mu seviyorsun salıncağı sen? Ne kadar çok seviyorsun salıncağı? Ellerinle göster bakayım, kocaman yap. Kocaman seni. Tamam, elini bırakma, elini bırakma. <laughs> Allah Allah Allah. Nasıl da sallanıyor. Bak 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 bak. Tamam, çok güzel. Ama hava ufaktan soğumaya başladı Talya. Üşümüyorsun değil mi? Bak montunu eve gönderdik ha. Evet, Talya şu anda salıncak keyfisi yapıyor. İnmeye de pek niyeti yok. Talya, senin botlarınla üstündeki resim ne? Hı? Bakalım bir botlarında ne resim varmış bakalım. Ne var bunların üzerinde bakayım bir. Şöyle. Aa, bu Anna mı? Elsa mı bu? Bu Elsa değil mi? Bunda ne varmış? Aa, bunda da Elsa varmış. Burada kim varmış? Talya varmış. Aa, Talya varmış. Sallayayım seni. En büyük mü sallayayım? Al bakalım. En büyük. Talya'yı en büyük sallıyorum şu anda. En büyük sallıyorum Talya Neva'yı. Evet. Abilerin koşuyu. Abla da kovalıyor onu bak. Yakalamaç oynuyorlar. Aha, yerden yüksek oynuyorlar galiba.